Futkolik TV maç analizden herkese iyi akşamlar. Galatasaray 1, Karagümrük 1. Bu akşamki skorumuz böyle cereyan etti. Bu arada Ersen Erdem ailevi nedenlerden dolayı şu anda aramızda bulunmuyor. Ufak bir sıkıntı vardı. Onu çözüyor sağ olsun. Şimdiden kendisine buradan teşekkürlerimizi iletelim.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun dileyelim. Behlül'cüm, Galatasaray Karagümrük maçı 1-1 bitti. İnanılmaz konuşacak konular var. Ali Palabıyık maça damga vurdu. Ama aynı zamanda Galatasaray kenar yönetimi de damga vurdu maça başlarken bence. Kısaca bir girişini alalım. Akabinde senden detaylı bir yorum alacağım zaten.
Ya
İstatistiği alacağım ben.
dün Borini ve Bigli'ye gittikten sonra Karagümrük'ün buradan puan çıkartacağını düşünmedim. Çünkü şöyle bir şey var. Biglia takımın beyni Karagümrük'ün sezon başından beri. Borini de geldikten sonra özellikle sol ön tarafta <clears throat> farkındalık yaratıyordu.
Çok etkili.
Zaten o çıktığında yerine giren oyuncuyu da gördük.
Evet.
Oynatılmak <laughs> zorunda kalan arkadaş Lens oldu. Maç da Lens'in etrafında döndü. Yani çıktı oyundan, maç değişti.
Aslında
Maçtayken de bambaşka maç oldu. Ali Palabıyık için şimdi sana girmeden de söyledim. %100, %100 söylüyorum, art niyetli maç yönetti.
ben
Ama onun art niyetini kullanamayan da bir Galatasaray tarafı oldu. Üstüne gitti yani. Üstüne gittikçe Ali Palabıyık da inat ettiğini düşünüyorum. Karagümrük'ün bu Barcelona, işte Bayern Münih vari, aynen öyle bir çıkışları vardı altı pasın içinde.
Rumba de Barcelona.
Neyi zorladılar bilmiyorum. Ne olmadı. Gerçekten bir iki kere denediler, çıkabildiler de sonrasında yok, yemedi işte. Bir tane
O zaman istatistikler alalım bakalım. Rumba de Gümrük de Barcelona ile Galatasaray topları nasıl oynamışlar?
Aynen. <laughs>
Gümrük de Barcelona'nın çünkü istatistiği ilk yarı bayağı etkileyici ve iyiydi.
Aynen.
Ama genel istatistiklerde ortaya çıkan tabloyu birlikte değerlendirelim. Tabii burada ben Karagümrük'ün hocasını tebrik ediyorum. Bir şey deniyor en azından. %53 ile toplu oynadı Karagümrük Galatasaray deplasmanında. İkili mücadele yine Galatasaray tarafındaydı. Hava topu Galatasaray tarafındaydı. Pas isabeti de aslında Galatasaray'ın gördüğüm kadarıyla çok iyi. Yani iki takım da
%80 iyi.
%88.6 Galatasaray'ın, %84.4 Karagümrük'ün. Bu da bence çok iyi. Rakip yarı sahada Karagümrük aslında etkisizdi. Oraya geleceğim. Galatasaray orada yerleşti ama kesinlikle çözüm üretemedi. Bunun sebebini ben kadroya bağlıyorum.
Üretemedi.
Onu da konuşacağız. Burada Ersen'in de kulaklarını çınlatacağım Mustafa El Muhammed El Fakiri hakkında.
Konusunda.
Aynen öyle, %100. Çünkü %100 haklı çıktı. Hani adam bir saman alevi gibi parladı. Sonra oldu gitti. Şutlarda Galatasaray yine 17 şut çekti. 9 şut Karagümrük'le karşılık verdi ki Muslera da çok etkiliydi aslında. Çünkü isabetli şutta Karagümrük'ün önde olduğunu görüyoruz.
7 evet.
Evet, 7 tane isabetli şutu var. Orta isabetine gelince ise %40'la aslında Galatasaray çok çok ben gördüğüm en iyi istatistiklerden bir tanesi bu ortada.
Çok iyi aslında. Aynen öyle.
Hemen ısı haritasına geçelim. Sen değerlendirmeye başla. Isı haritasında ortalama olarak sen değerlendir. Sonra Lens üzerinden gidelim. Şeyi değerlendirelim.
Yani zaten pas isabeti, aynen.
Lens.
Pas isabeti oyunun nerede olduğunu gösteriyordu. Rakip yarı sahada 80. Yani orta sahanın biraz ilerisinde Galatasaray oynadı.
Evet.
Karagümrük de orada bekledi. Bu şeyi merak ediyorum. Bu Jimmy Durmaz ve Adem Büyük'ün yer yer ön libero oynamasını bu takımlarda. Yani onu anlamış değilim. Adem Büyük'ü de yaptılar öyle. Jimmy Durmaz'ı da yaptılar. Nedenini anlamadım. Galatasaray kadro için efendim?
Teknik futbolcu. Teknik futbolcu diye bu arada Nimet Hanım, Nimet Taşpınar 2018 intikamı alınacak bu sene diye bir yorumda bulunmuş. Yorumlarınızı son periyotta değerlendireceğiz.
Aynen.
İstatistikler bittikten sonra hepsini tek tek okuyacağım sizlere. Bu arada izliyorsunuz, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi yaymayı unutmayınız efendim diyelim. Buyur Veli, devam et.
Karagümrük tarafında oynandı. Aslında bir iki tane pozisyonu vardı Galatasaray'ın maçın başında. Mustafa Muhammed'in bir tane işte Babel'in elle indirdiği pozisyonda gol attı. Bir kafasını çıkardı Viviano ayaklarıyla. Biraz orada iyi gibiydi. Ama ondan sonra Karagümrük oyuna ortak olmaya başladı. Kontrada Lens'le etkili olmaya çalıştı. Ama o kısımda da işte futbolcu yanlış oldu. Yani Salibur'la başlasaydı ilk yarı 3-2 falan bitebilirdi yani.
Lens'e bakalım. Lens. Evet, Lens'e bakalım. Lens'in ısı haritasını görelim. Lens'in ısı haritası, yani Galatasaray ceza sahasında adeta hani kamp kurmuş, yaşamış bir insan gibi davranıyor şu anda. O tarafta Yedlin'i sakatladı. Şimdi aynen öyle.
Geri zaten gelmiyor.
O pozisyon zaten çok enteresan.
Kırık var galiba.
Yedlin'in bileğini kırmış olabilir. Bir futbolcu bir futbolcunun bileğini kırıyorsa bunun karşılığı ne olabilir? Topa vurduktan sonra, şimdi topa vurduktan sonra yapılan hareket ceza sahası içinde penaltı olarak değerlendiriliyor ise aslında tam tersinden baktığın zaman topa vurduktan sonra yapılan hareket faul olarak da değerlendirilip ben Lens'in orada bir kırmızı tartışılır diye düşünüyorum. Lens'in topla buluştuğu alanlar ve maçın içine tuz biber ektiği anlar bunlar ısı haritasında. Şimdi senin istediğin şeye geçelim diyecektim. Topla buluşma. Ortalama pozisyona bakalım. Şimdi ortalama pozisyonda
<laughs> Lens tek başına.
Lens
Bu
Fatih surların üstünden zıplamış, bayrağı almış, gümrüğün üstünden takmaya gidiyor ama kendisi Ulubatlı değil.
Abi bunun bir nedeni de ne biliyorsun değil mi?
Evet, ne?
Orada kaldığı için, yani hiç geri dönmediği için zaten orada duruyor.
Tabii.
Öbür adamlar hep orta sahaya geldi.
Kilodan. Kilodan, o biraz kilodan aslında çok iyi sıkıştırmış bak burada Karagümrük.
Ya çok. İki taraf da sıkıştırdı.
Galatasaray da buna rağmen çok iyi yayılmış. Evet, çok iyi yayılmış bak Galatasaray'da. Fakat burada Mustafa Muhammed'le Emre Akbaba, Emre Akbaba bile Mustafa Muhammed'in önünde. Neden böyle sence?
Ya Mustafa Muhammed'i bu ilk önce 4-4-2'de, daha sonrasında da şey gibi kullandı, 9 gibi kullanmaya başladı.
Evet.
Forvetsiz gibi kullanmaya başladı.
Evet.
Ya da bir başka seçenek, Mustafa Muhammed top alamıyor. Ve oraya kadar gelmek zorunda kalıyor.
Evet.
Emre de zaten kaçarak oynadı.
Bence gelmesini söylüyorlar. Evet, doğru söylüyorsun. Olabilir. Şimdi paslara bir bakalım abi. Şu paslarda, paslar kısmında aslında değerlendirmek istediğim çok takıntılı olduğumuz bir Etebo var. Diğer tarafta da Jimmy Durmaz'ın neden orta sahada oynadığını sana göstermek istiyorum Karagümrük'te de.
Tamam, ben sadece şunu ekleyeceğim sana.
Etebo'ya bakalım. Şimdi Behlül, Etebo'ya sen çok sinir olursun. Ama şu pas istatistiği bu maçta da.
Evet. Bugün fena değildi.
Yani aslında o da etkiliydi.
Evet.
Doğru mu?
Bak Gedson da bugün bence iyiydi.
Şimdi
Son 15 dakika hariç.
evet. Evet. Bak Gedson da evet. Gedson gerçi bir iki basit işler.
Basit işler yaptı.
Golün asistini yaptı. Şimdi orada gel.
O mesela bak, o asist 60 milyon poundluk asist işte o oluyor bence.
Aynen öyle. Baktı o tarafa, bu tarafa verdi topu.
Aynen öyle.
Orada asist sarı sarı olarak burada izleyicilerimizin de gördüğü Gedson'un asisti Babel'in de kalitesinin bir uyanışı yani aslında Babel etkiliydi.
Şimdi ben bir şey daha isteyeceğim.
Evet.
Jimmy Durmaz'ı koyduktan sonra ilk önce Jimmy Durmaz'ı senin dediğin gibi bir görelim. Jimmy'den sonra başka birini isteyeceğim.
Evet.
Çok çok beğendiğim bir kişi. Jimmy Durmaz
Şimdi Jimmy burada büyük sorumluluk almış. Bak ben size söyleyeyim.
<laughs> hükmetmiş.
Galatasaray'a karşı gerçekten orta sahaya hükmetmiş ve hani şimdi maça baktığımız zaman Karagümrük buradan galibiyeti kaçırdı demek yanlış olmaz. Hem izleyicilerimize sorayım hem sana sorayım. Yanlış değil, doğru mu? Ama bir nokta
Ya değil. Yani ilk yarı yakaladığı pozisyonlara bakarsan evet. Yani Lens geldi.
ikinci yarıda da temkinli oyunu ve yine gol pozisyonu vardı aslında. Yani kaçıran taraf noktasına geldi. Fakat orada hakemin bir müdahalesiyle aslında hak ettiği bir maçı kaybediyor da olabilirdi. Şimdi ben Babel'i rica edeceğim. Çünkü Babel Galatasaray'ın bence tek etkili futbolcusu da ileri.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika bekleteceğim.
Evet.
Ah, gitti. Efe'yi isteyecektim ben Jimmy'nin yanına. Efe tatlı.
Efe, evet Efe'yi de alalım.
Abi altyapıdan mı nereden transfer edilmiş bilmiyorum.
Teşekkür ederiz.
Efe'yi de çok beğendim.
Evet.
Aynı zamanda sonradan oyuna giren Aksel'i de beğendim.
Bak Efe ile Jimmy Durmaz tamamen hakikaten orta sahanın ortasında.
Aynen. Bak bir de Bertolacci var orada. Bertolacci var orada.
Evet.
Bertolacci. Bak aslında o daha etkisiz. O daha sola yakın kalmış. Ama Efe ile Jimmy Durmaz gerçekten çok iyiydi. Sonradan yerine giren de Aksel'i de çok beğendim.
Evet. Evet. Aksel de orta sahada iyi davrandı. Aksel hatta Galatasaray 10 kişi kaldı. Ben Balkovic'i çok beğendim bu arada.
Evet.
Bak hücumda oyun bölgesinde yine %46 orta sahada. Her iki takım da aslında orta sahada etkiliydi değil mi?
Orta saha.
Ama ondan sonra hemen Karagümrük yarı sahası ki Karagümrük Galatasaray'ı çok üstüne çekti.
Ya tabii.
Bence gereksizdi. İşte Gümrük'te Barcelona kısmında. Şimdi Ömer Bayram.
Heh, işte orası var. Aynen öyle.
Şimdi Ömer Bayram'dan geldi. Onlar da Karagümrük'te sol tarafta Lens ama Endao kanadında eşit kullanmışlar. Orta göbekten hiç gelmediler. Bu kadar orta sahada iyi olmasına rağmen neden göbek değil de kenarlara kaçtı?
Neden? Neden göbek değil? Çünkü bir tarafta Şener, bir tarafta Ömer Bayram, bir tarafta Endao, bir tarafta Salibur Lens. Kolaya kaçtılar.
Tabii. Kolaya kaçtılar. Garanti çözüm bence çalışılmış. Karagümrük dersine çok iyi çalışmış bu arada.
Hiç çalıştı da zaten
Evet, şutlara geldik. Şutlarda Galatasaray'ın 4 isabetli şutu var. Bunların bir tanesi gol. Oğulcan'ın, Babel'in ve Mustafa Muhammed'in isabetli şutları var.
Muhammed'in.
O kafayla. Şimdi gelelim Karagümrük'e. Şimdi Karagümrük'te Endoğan'ın bir golü. Son dakika Muslera'nın bir puanı getirdiği kurtarışı baktığımız zaman. Yine çok etkili bir ilk yarıdaki şut vardı.
Bir tane ilk yarı, bir tane direkt.
Çok etkiliydi. Yine Muslera. Bir tane direkt sayılmıyor galiba şey olarak, isabetli şut olarak ama yine de ne zaman geldiyse Gümrük çok etkili geldi.
Aynen. İsabetli de sayılır.
Yani hakikaten çok iyi çalışmış. Şimdi sana şey soracağım abi. Pas kısmını açıp kadroyu görmüş olalım. Bunun üzerinden de değerlendirelim. Karagümrük'te Galatasaray tarafından bakabilirsek. Yok yok, doğru yer dedik aslında. Pas yüzdesi. Evet. Pas yüzdesinde şimdi Galatasaray'da pas yüzdesinde abi kadroda Falcao yedek, Feghouli yedek, Emre Kılınç yedek, Emre Akbaba içeride.
Evet.
Şimdi ilk 11'den sonra bir de aşağıdan yedeklerden gelen takım değerlendirmeni rica ediyorum senden. Neden bu ilk 11? Çünkü bu tartışılacak şimdi bizden sonra da herkes tartışacak, merak ettim.
%90 tartışacaklar. Gedson Etebo zorunluluk. Donk Marco
Bakalım %93'e %80, %93'e Etebo'yu da göreyim burada. Hemen kaçla oynamış onu söyleyeyim. Etebo'yu göremedim. Etebo,
aşağıda kaldı galiba. Ha orada. 92.
evet, 92-93 bence görevlerini yerine getirmişler.
İyi.
Evet.
Zaten Taylan yeni hastalıktan çıktığı için oynayamazdı orada.
Oynayamazdı, doğru.
Gelelim. Feghouli, Arda Turan yok. Feghouli var da kondisyon olarak yok.
Evet.
Gene döküldü. Oğulcan mı, Emre Kılınç mı? Hastalıktan çıktığı için de Oğulcan. Burada da bir yanlış yok bana göre.
Evet.
Onyekuru yok. Aynı zamanda yine orada Arda yok. Babel var. Babel çok kötü değildi bugün.
Bir de ki Babel etkiliydi.
Bence.
Şimdi hemen ona bakalım. İsabetli şutta en daha 4'te 4. Onu tebrik ederim. Yine Zukanovic. Bak isabetli pasta stop, Zukanovic. Ryan Donk, Enzo Rocco stoperler ve orada Jimmy Durmaz'ı görüyorum.
Stoperlere. Hı hı.
Pas isabetinde ise Gedson Fernandes, hani Portekiz 21 yaş altının yıldızı noktasına bence burada bir adım daha yaklaştı ama efektif değil yani.
Aynen.
Hücumda asist okey ama sanki iki bağlantıyı çok da başaramadı. Top kapmadı senin Efe Tatlı ön planda ve pas hatasında ben övdüm hakikaten Balkovic ve Gümrük'teki futbolcuların pas hatası.
Evet.
Bak Ryan Babel ne kadar sorumlu kalmış görüyor musun? 6'da 3 aslında. Adam geçme denemesi var.
Ryan Babel denedi. Gerçekten denedi, zorladı.
Evet denedi.
Sadece şu var.
Denedi. Aynen öyle.
Şimdi şu kadrodan cezalı kim vardı Hatay maçında? Marco vardı. Değil mi?
Marcao vardı.
Evet.
Evet.
Gerisi vardı. Gerisi oynayabilecek durumdaydı. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum. Doğruyum herhalde.
Evet oynayabilirdi. Evet oynayabilirdi.
Neden bu kadroyla Hatay maçına çıkmadın?
Doğru.
İlk yarı ikilik oldu. Şimdi ben bunu soruyorum. Bir.
Bilmiyorum.
Birinci sorum bu. İkinci sorum. Siz dahil. Buna ben de katılıyorum. Mustafa Muhammed düşüşte. Ve sen iki maçta Falcao'nun verdiği efekti görmüşsün. Neden Falcao oynamıyor? İkinci sorum. Üçüncü soru da aynı. Neden ikinci yarıda girmiyor Falcao?
Şimdi ben ona cevap vereyim. Bildiğim için söylüyorum bak.
Sen ona ver.
Açık açık, açık söylüyorum.
Ben de sana sormuş oluyorum.
Feghouli ile Falcao'nun durumu duygusal.
Sen onu sürekli söylüyorsun.
Tamamen duygusal. Ben abi Belhanda niye gitti?
Evet.
Tamamen duygusal. Feghouli ile Falcao'nun formu kesinlikle duygusal. Ki Falcao abi sıçramıştı. Hani bir sene daha kalırım diye ama o tamamen duygusal. Onu almıyor içeri. Onun cevabı bende.
Tamam.
Diğerinin cevabı sende. Çok güzel bir yorum geldi. Onu okuyayım istersen derken gitti.
Oku tabii.
Galatasaray'ın golünde evet, Mısırlı oyuncu lodos <laughs> görmüş kar gibi eridi bitti diyor. Yani lodos bile değil, hani daha böyle sıcak bir Poyraz. Hani Poyraz vurdu. Arkasından yağmur da yok. O kadar üften püften gitti. Galatasaray'ın golünde Karagümrük'ün ne yaptığını bilen var mı? Gümrük'le Barcelona yorumla. Çünkü bağıra çağıra golü getirdi.
Aynen. 28 dakika sonra gerçek Barcelona'yı izleyeceğiz. <laughs> Ne anladı?
Evet. Madrid karşısında.
Biz önce bir şey fragman gördük. Bir gerçeğini de biraz sonra izleriz beraber. Ha, devam ediyorum ben sana sorularıma.
Evet. Evet. Sen cevap ver.
Emre Kılınç'ı aldın.
Golü çağır. Golü cevabını ver, sonra oraya devam et. Yani yaptığını ne yaptığını bilen var mı? Diye bir soru geldi Nimet Hanım'dan.
Yok.
Yani aslında o oturulmuş bir sistem.
İtalyan bir şeyler denedi.
İtalyan hoca bir sistem deniyor. Başarılı oldu aslında Galatasaray deplasmanında olabilir. Allah Terim'in Galatasaray'ın başından ayırmasın, ayırıyor. Onu da buradan söyleyelim. Sen devam et şimdi.
İnşallah ayırıyordur. İnşallah Galatasaray taraftarı artık bak öyle bir şey ki eminim bugünden sonra yine Fatih Terim eleştirilmeyecek hiç.
Öyle bir güruh var Galatasaray taraftarında.
Eleştirimeyecek.
O kadar hata yapıyorlar ki. Yani bu Hatay maçı, bu maç baktığına bak hakem art niyetli diyorum. %100 söylüyorum bunu. Ama Fatih Terim de düşüşte abi. Ben şunu söylüyorum. Benim gözümde Galatasaray kafada ligi bitirmiş.
Bitti zaten. Bence de bitti.
Uzatmalar oynayacak.
Evet.
Hayır. Lig bitmedi bak.
Hani
Yarın Beşiktaş yenilebilir. Ankara Gücü'ne puan kaybedebilir.
evet.
Sen potadasın. Ama kafada bitmiş. Onu söylüyorum. Yüzlerde okunmuyor.
Şimdi zaten Beşiktaşlı olduğunu varsaydığım bir yorum geldi Murat Demirtaş'tan. Hani yarın bir de Erzurum'a puan kaybedersek artık aklımı çıldıracağım noktasına geleceğim dedi. 5 oyuncu cezalı, en iyileri Atıf. Kadrosu çok kısıtlı dedi. Beşiktaş'ın artık orada yani düşmeye oynayan ve başında Yılmaz Vural olan takımlar çok daha farklı oluyor ve o aman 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 Tolga İlik'ten bir yorum gelmiş. Hoş geldin Tolga İlik. İzleyenler, daha doğrusu yorum yazanların arasında Galatasaraylı var mı acaba? Sen varsın işte, şu anda yazdın. Teşekkür ediyoruz. Sorun varsa Behlül Bey veya bana.
Sen bir şey söyle. Sıkıntı kimde? Tolga İlik. Galatasaraylı olarak söyle.
Yani kafada bitti diyorsun lig. Sen Emre Kılınç'la ilgili bir şey söylüyordun. Onu da alayım çok kısa.
Ya Emre Kılınç'ı aldı ama bence şimdi Emre Akbaba ile başladın da Emre Kılınç'la başlasa ne olurdu? Orada
İşte hasta dedin ya, oradan çıktı dedin. O yüzden belki başlamadı.
ya 45-45 ya.
Ya da onda da zaten form düşüklüğü var ya.
Hı?
Ya tabii yapabilirdin. Ya her şey yapılabilirdi. Bu arada yani Mustafa Muhammed'i çekip Babel'i santrfor'a atmak bir çözüm değil Falcao orada otururken. Anlatabiliyor. Demek ki yapamıyor Falcao değişikliğini. Yani Babel'i niye santrfor atıyorsun?
Halil de yanında oturuyor.
Halil de var orada, ikinci santrfor var.
Halil de yanında oturuyor.
Sen kırmızı
Peki bu kadar gömülmüş bir takım var. Sen Etebo ile Gedson'la oynuyorsun orta sahayı.
hala neden değiştirmiyorsun birinden biri?
Baktım maç şeye gidiyor. Bir forvet daha niye almadın, 4-4-2'ye dönmedin? Bir soru daha geldi.
Şimdi doğru söylüyorsun ama şimdi bak burada çok haklı olduğum bir husus var.
Benden.
Tamamen kadronun yanlışlığı, tamamen isteksizlik diyeyim ben sana, form düşüklüğü. Çünkü Galatasaray son 6 maçında bir maç kazandı. Geçen sezonda öyle olmuştu ve düştü.
Evet.
Emre Akbaba ne iş yapar demiş. Akbaba bilmiyorum, herhalde leşleri.
Hiçbir iş yapmadı.
<laughs> Hakikaten hiçbir şey yapmadı.
<laughs> Yani. Hiçbir şey yapmadı.
Bayağıdır da yok. Bayağıdır da yok yani. O sakatlıktan sonra Emre Akbaba gitti.
Ama bitti. Sakatlık da bitti artık.
Ama bu konuşulmaz. Neden konuşulmaz? Çünkü gerçekten aynı anda penaltı pozisyonu ne diyorsun? Önce onu söyle. Veya ben penaltı pozisyonu izleyenleri de şu anda bizden sorayım.
100 kere 100 kere izledim.
Penaltı mı değil mi?
Evet. 100 kere izledim. Hala emin değilim.
Ben ayağa darbe var diyorum.
Ayağın değip değmediğine emin değilim. Ayağın onu bozdu bozmadığına emin değilim.
Ben ayağa darbe var diyorum. Az çok hikayeyi bilirsin. Orada ayak sürtünse bile, yani kramponun altına sürtünse bile o çocuk, yani Kerem, o ayak sendeleyip o topu öyle vurmazdı.
Aynen öyle. Aynen.
Çünkü sol ayağı hala sağlam basıyordu.
Zaten böyle kaldı ayak.
Aynen.
Bak böyle kaldı.
Sağlam basıyordu. Sol ayağı kaysa diyeceğim ki Kendi kaydı. Ama orada bir sürtünme var. Tolga Bey biz GS değil Futkolik taraftarıyız diye. Çok güzel Tolga Bey'e enteresan bir yorum, yoksa yorum arası kavga mı çıkıyor? Bir diğer yorum alayım. Tolga Bey'in cevabını bekliyorum. Penaltıda ayağa bak. Onu işte biz de bunu konuşuyorduk. Ya arkadan mı geliyor yayın Tolga'ya? Nerede oturuyor bu Tolga Bey acaba?
Böyle kaldı ayak. Ben de çok aradım. Baktım. Dediğin gibi sürse bile bozabilir. Peki Donk'un kırmızısı?
Şimdi son o %100 kırmızı. Şimdi son yorum da alayım. Hakem gözünün önündeki faulü vermiyor. VAR çağırıyor kırmızı gözün önünde. Penaltı veriyor. VAR çağırıyor iptal. Luyindama'nın dirseği bence penaltı ve Lens Yedlin pozisyonunda bence kartlık. Mustafa Demirtaş'ı tebrik ediyorum. Yedlin de Lens kırmızı demiş Tolga. Donk kırmızı mı diye soralım tekrar.
Aynen.
Sen hepsini Murat gibi değerlendiriyor musun?
Ben mi? Evet. Ama bir şey daha var bak.
Öyle mi?
Bak şöyle, ha şunu ayırıyorum. Luyindama'nınki penaltı değil bence. Aynı anda çıksalardı penaltı aynı anda.
Bence de arkasında. Penaltıydı.
Arkadan hiç görmediği bir yerden koşarak geldi. Ben onu söyleyeyim.
Aynen öyle.
Bu benim görüşüm.
Evet, Serhat'tan zaten o bu pozisyonla alakalı yorum geldi.
Ama
Yani Mevlüt'ün ağzı açıldı. Tamam mı?
evet.
Ama şimdi şöyle bir şey vardır. Bir futbolcu kafa topuna çıktığında eğer boş çıkıyorsa, ki boş çıktı aslında Luyindama boş zıpladı, tamam mı?
Aynen.
Arkadan geldi Mevlüt. Ama en nihayetinde şu bir, yani kafa topunda ne olursa olsun, tamam mı? Şunu açmak, yanında kim varsa yoksa fauldür.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani şunu yapmak fauldür böyle kafa topuna. Hani çıktın şöyle, çıktıktan sonra vurdun açtın olabilir ama şöyle gelmek fauldür.
Hı hı.
Arkadan geldi diye değerlendi de o saatten sonra Ali Palabıyık'ın penaltı verme şansı sıfır zaten.
<laughs> Peki
Luyindama ne penaltı, çaktı dirseği, kollar havada. Ha, yanda olsaydı dirseği çakardı. Arkadan geldi Mevlüt. İşte o tartışılıyor o yüzden. Tartışılır zaten, evet.
ortada kalıyor. Yani %51'e %49.
Ortada kalıyor. Hakem de ortada kaldı.
Hani öyle söyleyeyim.
Soru geldi.
%50 %49. Bu marka 20 milyon euro.
Aynen öyle. 20 milyon. Valla Cagney'i West Bromwich'i oynatan Galatasaray Marcao'yu 40'a, Muhammed'i 5'e verir bilmiyorum. Çünkü enteresan bir menajer ağı var Galatasaray Kulübü'nün. Onu her zaman söylerim ben. Falcao neden oynatmadı Fatih Terim? Atacığım biz biraz evvel konuştuk. Orada biraz kısım Feghouli ile beraber tamamen duygusal bir kısım. Eder mi peki 20-25? Programın da sonuna geldik artık. Onu da söyleyeyim.
Yok canım.
Sen Marcao, sana ciklet vermezsin sen Marcao'yu, biliyorum. Seni tanıyorum.
Abi bak benim için şöyle bir şey var. Bak şunu söyledim. Hakem art niyetli. Bak ben bunu söyleyebiliyorum. Ama Galatasaray'lar öyle pozisyonlarda kendini yere attı ki şey çıkardılar yani Ali Palabıyık'a bak.
Evet.
Bu arada en nefret ettiğim hakemlerden biridir. Zerre kadar hakemliğini şey yapmam.
Biliyoruz.
Yani bizi Avrupa'ya rezil etmiş bir hakem. 6.
Evet.
hakemken verdiği kararlarla. Hala unutmadım onu. Ama Galatasaraylı futbolcular da buna yardım. Bak 80'den sonra Gedson'un, Marcao'nun vurduğu yerler oyunculara bak onlar aslında bakmayın.
Evet. Bir de kavallar.
Neler neler yani, itmeler, kalkmalar falan filan, bu artık bir şeyin çıktı demektir. Dediğim gibi orada psikoloji bitmiş. Maçın hakkı da bana göre yine de beraberlik. Karagümrük çok yaslandığı için.
Ben Karagümrük yanıyor, herkes bunu biliyor diyorum. Karagümrük'ü 3 puana çok daha hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü varyasyon, taktik, düzen, disiplin, sabit ve kaçırdığı goller, Muslera'nın kritik kurtarışları.
Ha bir şey vardı, evet, doğru. Doğru.
Hakem tesir etti mi? Etti bence. %100 etti. Her iki taraf için de etti. Ama Gümrük 3 puanı alabilirdi. Galatasaray için de 1 puan fena değil ama Galatasaray da alabilirdi. Hakkı Gümrük'teydi diyorum. Arkadaşlar katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Behlül'cüm katıldığın için teşekkür ediyorum Maç Analiz programına.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Videomuzu beğenmeyi,
Herkese teşekkürler.
kanalımıza abone olmayı ve kanalımızdan sevdiklerinize, canlarınıza, ciğerlerinize bahsetmeyi, WhatsApp'tan linklerimizi göndermeyi unutmayınız. Bir sonraki maçta Maç Analiz programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.